Merhabalar, bugünkü aracımız F10. Araç bize M Sport Body Kit, ambiyans aydınlatma ve 3 aşamalı boya düzeltme işlemleri için geldi. Aracımızı teslim aldık. Taiwan Goodco M Sport Body Kit uygulayacağız. Arkadan ufak bir hasarı var. Bakacağız içerilerde herhangi bir sorun, sıkıntı var mı? Tamponları sökülecek bugün. Sonrasında demir tozu, kil uygulaması yapılacak. Araç 136.000 kilometrede. Fakat daha önce herhalde pek polisaj işlemi görmemiş. Bayağı bir yoğun çizikler var. Tamponları söktükten sonra polisaj işlemlerine başlayacağız. Aracımızın söküm işlemleri bitti. Şimdi bir yıkamasını yapacağız. Kapı döşemelerini sökmeye başladık ambiyans için. Ön tampon söküm işlemi de tamam. Şimdi bir aracımızın yıkama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ondan sonrasında polisaj işlemlerine başlayacağız. Polisaj öncesi yıkamaya geçtik. Şu anda araca kil uygulaması yapılıyor. Kili genelde biz makineyle yapıyoruz. Daha sağlıklı, daha pürüzsüz bir yüzey elde ediyoruz. Yani demir tozunun alamadığı aracın boyasındaki bütün parçacıkları kille alıyoruz. Evet, aracımızın kil demir tozu işlemleri bitti. Spotlarımızı yaktık. Bayağı çizikler mevcut. Araç opak bir renk, zor bir renk. Maskeleme işlemlerini yaptık. Şimdi sıra polisajında. Evet, şu anda manzara 400'de işlemimiz bitti. Ağır katı bitirdik. Şimdi orta kata geçiyoruz. Manzara 2500 kullanıyoruz bu katta da. Bakın kaputu şöyle göstereyim size. Ağır çiziklerden kurtulduk. Şimdi sırada ince pet çiziklere, kılcal çizikler var. Sonrasında da halesini yapacağız ve bitireceğiz.
Aracımızın polisaj işlemleri bitti. Faresini de yaptık. Çiziklerinden arındırdık. Tabi araba ufak olduğu için %100 tüm çiziklerden kurtulamıyoruz maalesef. Yine bir takım çizikler kalabiliyor. Ne yaptık? Ağır katını yaptık, orta katını yaptık, faresini de yaptık. Şu anda teslimata hazır hale geldi araç. Aracımız bayağı toparlandı. Kendisine geldi. Şimdi sırada body kit işlemleri var ve ambiyanslarını bitireceğiz. Ondan sonra da aracımızı teslim edeceğiz. Taiwan Goodgo aracınıza birebir uyum sağlar. Orijinal cıvatalarıyla birebir montaj yapılabilmekte. Herhangi bir uyumsuzluk vesaire söz konusu değil. Zaten birazdan montajını gerçekleştireceğiz. Sizler de nasıl bir uyum sağladığını göreceksiniz. Bu arada da bir tane Passat aracımız geldi. İç kuaförünü yaptık. Şu anda atapotla kurutuyoruz içini. Evet arkadaşlar, arka tamponun montajını yaptık. Şimdi sıra ön tampon ve marşpiyellerde. Aracımızın bütün işlemlerini bitirdik. Taiwan Goodgo M Sport Body Kit polisaj işlemi ve ambiyans aydınlatmasını yaptık. Arkadan görüntüsünü gösterelim. Ambiyanslarımıza da bakalım. Biliyorsunuz bunlar da kronik. Birçok kişi ambiyanslarının yandığını bile bilmiyor. Aracımız çift renk olduğu için mavi ve turuncu ambiyansı kullandık. Şimdi bir rengimizi de değiştirelim. Klasik moda aldık. Gördüğünüz gibi şu anda da turuncu yanıyor. Tekrardan buradan Mavi rengine geri geldi. Yani bu rengimiz daha çok tutulmaya başladı. Çünkü daha modern bir görünüm katıyor araca. Sizler de profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Firmamızda body kit işlemleri, facelift dönüşümler, iç kuaför, dış polisaj işlemleri, ambiyans aydınlatma her araca göre birçok işlem yapmaktayız. Sizler de bu işlemleri yaptırmak için bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelmesi için abone olup beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.
Zolo Nari Beats. Zolo Nari Beats. Zolo Nari Beats. Zolo Nari Beats.